Değirmenim terse döndü bu sene.
Hangi şarkıyı burada?
Ah değirmenim terse celo döndü bu. Bulgura mı yanam, una mı yanam?
Doldur.
Kardeş bulgura mı yanam, una mı yanam?
Serkan Baba.
Yerim orada kanser, ben burada verem. Yerim orada kanser, ben burada verem. Ben bana mı yanam, Celo sana mı yanam? Ah ben bana mı yanam, sana mı yanam?
Nereden güzel bulayım ki kusursuz? Seven neşeliymiş, kendisi mutsuz. Nazlım muratsızsa ben de huzursuz. Ben bana mı yanam, ona mı yanam? Nazlım muratsızsa ben de kusursuz. Ben bana mı yanam, ona mı yanam?
Ayrılık kan kustu, aha yüreğime serko.
Ayrılık kan kustu Celo, aha bu yüreğime.
Ula ben sana mı yanam, Celo'ya mı yanam?
Serdar'a mı yanam, Celo'ya mı yanam?
Kırdılar bağımı ey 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 viran ettiler.
Kırdılar bağımı lele, viran ettiler.
Tespih patlayacak ha.
Laleye mi yanam,
on milyon dolara bu ortamı kimse kuramaz arkadaşlar.
güle mi yanam,
Kaç?
on milyon dolar.
hasrete mi yanam,
Ama Celo kurar.
Celo kurar.
sana mı yanam?
Sıla'ya mı yanayım?